Yakaladım.
Sen hadi annenin yanına bakayım. Annenin yanına git hadi.
Ezel abi.
Ne yapıyorsunuz orada bensiz? Ha? Ne arıyorsun burada?
Can niye burada?
Dedesini görmeye getirdim.
Can niye burada?
Anne! Ezel!
Ne anlaştık seninle? Onu da mı çalacaksın?
Şimdi mi yapacaksın? Ha? Şimdi onun önünde mi yapacaksın?
Anlaşma yaptık seninle. Uyacaksın o anlaşmaya. Eve geri götüreceksin onu.
Hiçbir yere götürmüyorum. Benim oğlum o.
Can gel. Bir daha getirmeyeceksin onu buraya. Bir daha getirirsen...
Ezel bırak!
Her şeyi söyledin mi bunlara? Ha? Annesinin kim olduğunu anlatayım mı? Gel, Can gel.
Gitmeyeceğim, bırak.
Anneme götürüyorum anlaştığımız gibi.
Ya gitmeyeceğim, bırak.
Can. Can gel.
Ezel!
Ya Ali abi bir şey de canımı acıtıyor.
Tamam koçum tamam hadi geç. Hadi gel biz bir gidelim.
Sen.
O mu? O ne yaptı?
O mu ne yaptı? O mu ne yaptı?
Ezel!
Bugün nereye gidersen git.
Bitti. Her şey geride kaldı. Ne olduysa oldu geçmişte. Kardeşimi aldım benden, yetmedi mi? Dokundurtmayacağım babama. Bitti Ömer, bitti. Geliyorlar mı almaya? Hadi. Adam deli canı aldı ya.
Ya Can'ı niye götürdün ki? Ben sen git diye dedim.
Babamı seviyor Can. İyi gelir dedim. Oldu mu Cengiz? Geliyorlar mı artık bizi almaya?
Affedersin. Affedersin. Yoldalar, alacaklar ama birbirimize kızmayalım olur mu? Ezel ortalığı karıştıran biz değiliz ki.
Evet. Cengiz, bir itirafta bulunacağım. Kenan'dan da istemiştim babamı bul diye. Ama o bulamadı, sen buldun. Sağ ol.
Cengiz Atay'ı küçümseme Eyşan. Herkes unutmuş olabilir ama ben unutmadım. Senin de bir ailen var.
Gittiler baba, merak etme.
Ömer dedin. Sen ona Ömer dedin.
Demek onun için bu kadar zaman intikam peşindeydi. Hay Allah. Nasıl anlamadım? Peki nasıl bıraktı sizi? Niye Ali ile şimdi beraber?
Bitti çünkü. Öyle aşıktım ki ben ona. Sen bile bitirememiştin. Cengiz bile. Kenan bile. Ama Ezel bitirdi. Bitti. Biz de unutalım artık baba, ne olur.
Nasıl unutacağız Eyşan? Can onun oğlu değil mi? Mert onun kardeşi.
Geldi araba. Hadi baba.
Biliyor. Biliyor.
Niye kızdın dedeme? Hiçbir şey yapmamıştık sana.
Eve bir gidelim konuşuruz.
Ya orası evim değil benim.
Kes şunu.
Ezel. Tamam abi ya.
İn arabadan.
İnmeyeceğim.
İn dedim.
İndir kolaysa.
Gel bakayım sen buraya.
Gelmeyeceğim ya.
Yürü dedim.
Hepsini babama söyleyeceğim. Bak görürsün neler yapacak sana.
Bir sus Can.
Babam beni kurtaracak. Pis şey. Mahvedecek seni. Bak görürsün neler yapacak sana. Gösterecek gününü. Benim babam var ya benim babam. Mahvedecek seni. Doğduğuna pişman edecek. Duydun mu?
Ettiniz zaten. Hepiniz ettiniz. Bütün aileniz. Can.
Sen benim arkadaşım değilsin artık. Bir daha seni görmek istemiyorum. Ali abi, babama söyle gelip alsın beni buradan. Yoksa kaçarım. Bir daha kimse bulamaz beni.
Tamam koçum tamam dur bakayım.
Bırak. Bir şey olmadı. Acımadı. Kız gibi vuruyor.
Ne oluyor yine?
Sonra konuşuruz baba.
Ne yapıyorsun oğlum ufacık çocuğa? Yemişim derdini. Bacak kadar çocuğa vurulur mu lan? Çocuğun lan o senin. Kucaklayacağına bu mu yani? Bu mu lan? Serdar'ın intikamını ondan mı alacaksın?
Gördün mü nasıl tuttu kendini? Ağlamadı.
Öyle demir gibi çocuk.
Eyşan gibi Ali. Görmüyor musun gözünde? Eyşan gibi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Serdar'ın torunu diyorum. Kardeşimi öldüren çocuğu var ya, hani hayatımın içine... Onun torunu diyorum, ne kadar benziyor görmüyor musun?
Ne diyorsun ya sen şimdi?
Ben 5 kere gördüm daha bu çocuğu. Bak onların yanında nasıl mutlu. Bir de benim yanımda bak. Ya onlar gibiyse benim oğlum? Ha? Ya onlar gibi kötüyse, hainse, yalancıysa benim çocuğum? Benim çocuğum ya onlardan biri ise?
Gel. Ezel yanında mı?
Burada dayı.
Kendi telefonuna cevap vermiyor. Vakit kaybediyoruz ha. Söyle eve gelsin hemen. Hadi.
Tamam dayı.